Pegasus. Pegasus'un yükselişi vardı arkadaşlar. Ee, evet. altmış yedi, altmış, en kötüsü kırk beşmiş zaten. İşte oralardan toparladıktan sonra e, yukarıda gitmek istediği yer belli. yetmiş demişiz. Kırması halinde de yüz liraya gider demişiz. Evet. Şey yetmiş beş demişiz. yetmiş beş kırması halinde yüz lira. Yani gitmek istediği yerler burası. Ya bu hissenin çalışması devam ediyor arkadaşlar. Bu hissenin çalışması devam ediyor. Ben bu hisseyi de zaten bakın yetmişlerdeyken söylemiştim ben bu rakamı. Dedim ki aşağıda destekleri var işte altmış beş, altmış oralara gelebilir. altmış beşe gelmiş. Ya çok da altına düşememiş. Yani e, zaten düşer garantisi yok da. Yani düşebilir, önlem alın, teminatınızı ayırın dedik. Hissenin yükselişi var dedik ama. Yani hissenin hedefi var da işte düzeltme yaparsa buralara gelir dedik. E, şimdi arkadaşlar ben çok bir değişen bir şey görmedim. Ya yüz lirası yine var bunun burada. Ya burada yine düzeltme yapıyor. E, muhtemelen düzeltmesini yaptıktan sonra biraz belki burada oyalanır filan. Yine desteklerini önlemini alıp ha bu, bu banda girmiş ama burayı bir saniye. Şuna bir bakayım da. Ha bu banda girememiş. Burada direnç yapmış burada. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu hisse zaten doksan altılara gitmiş. Daha ıspanak, <laughs> ıspanaktan yağ mı çıkartmaya çalışıyorsunuz? Ya şurayı kırarsa yüz lirası vardı ama şimdi burada düzeltme yaparsa ne olacak işte? <clears throat> Gitmiş de hemen hemen ya. yüz lira demişiz diye de yani yüz lira da aşağıdan yerine koyar mısın şimdi? Evet. Şimdi ben ne gördüm biliyor musun? Bu hissenin burada gidebileceği hala seviyesi var da şimdi düzeltme yapar mı? Düzeltme boyutuna bakalım bence biz. Şuraya kadar gelebilir. seksenleri güzel destek yapmış. seksen ile yüz bandında bu hisse şu anda. Belki daha fazla da olabilir de şu anda e, yüz liraya gitmeden başka bir şey diyemeyiz. Niye? Çünkü bir yüz liraya gitsin önce ya. Bir gitsin de ondan sonra bakalım ne yapmak istiyor hisse. Hissenin, hissenin planı buydu şu anda. Hissenin planı buydu. Belki direnci biraz artmış olabilir. Bak burada trend yükseliyor. Belki yüz liranın biraz üstünde olabilir ama o civarlar yani. Şimdi seksen lira desteği var. seksen liranın önleminin alınması lazım. Orada şuradan icap ediyor. Şurada güzel desteği var. Yani seksen lirayla seksen lirayla herhalde seksen orası bir saniye. Yani seksen civarı diyebiliriz. Hemen burada da desteği var. seksen beşte de belki seksen beşten döner. seksen beşi sekseni var. Yukarıda yüz lirası var. doksan altıdan verseymişsin mesela aşağıya tekrar koyar mısın? Ee, gibi durumlar görünüyor. Şimdi arkadaşlar e, ne yapalım biz buna şimdi? Aşağıda şunları yazalım. seksen beşi var. sekseni var. Ee, değil mi? <clears throat> seksen beş, seksen.
Trendinin desteği. Yukarıda da yüz, yüz lirası. Belki yüz liradan biraz fazla olabilir. Yani çalışması devam ediyor arkadaşlar. Hemen şurayı da direnç yapmış. doksan altıları. Nedense doksan altılarda herhalde burada takılabileceği bir yeri varmış. Oraya takılmış. Bak şuraya takılmış. Bak mesela burada ne olmuş? Burada düzeltme boyutu buraya kadar olmuş mesela. Görüyor musun? Bak burada doksan altıya takıldığını varsa şuraya. Düzeltmiş, tekrar gitmiş. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Bak hedefe gitmeye yakın bir yerde düzeltme yapmış hisse. Sonra tekrar gitmiş. Yani bu e, yaparsa o hareketi yapıp o şekilde gidebilir. İşte burada takılmış, düzeltme yapıp o şekilde gidebilir. Belki daha fazla da olabilir o zaman öyle olursa. seksen beş sekseni var arkadaşlar. Ya bir de tabii ki de bunun arkadaşlar gelebileceği kötü, kayabileceği kötü seviyesi var. Orası da arkadaşlar şuradan ileri geliyor. yetmiş beşlere kadar. Zaten yetmiş beş bizim az önce vardı ya direncimiz. İşte orası. Oraya da bir teminat ayırırsanız yani kayarsa yetmiş beşe kadar e, olabilir diyor. E, Pegasus'un son durumu bu arkadaşlar. Pegasus'un son durumu bu. Yani nokta atış olmuş hemen hemen. Olacak zaten. Devam ediyor hisse çalışması. Yükselişi vardı. Yükseliyor arkadaşlar. Evet. Aşağıda ilk desteğine özellikle dikkat edelim. seksen beş ve seksene. Yukarıda o şartlarda yükselişi beklenebilir gibi. Ama böyle ıspanaktan yağ çıkartmaya da gerek yok arkadaşlar. yüz lira demişiz. doksan altıya gitmiş yani. Orada takıldıysa yüz liranın beklemenin de inat etmenin de bir anlamı yok. Endeks düşer, desteğe biraz düşebilir, direnci düşebilir. Yani bazıları da var böyle hani böyle dibine kadar alayım istiyor ama bazen de o dibine kadar alayım derken e, yani eldeki e, pirinçten oluyorsun yani. E, peki. Şimdi bu hisseye geçelim.